Selam dostlar. Hepiniz kanalıma ve iş yerim Ultimate Bilgisayar Hastanesi'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzun konusu Monster markasının Abra A5 v16.6 model numarasına sahip görmüş olduğunuz bir oyuncu bilgisayarı. Bilgisayarın sahibinin şikayeti sürekli surette buradaki fandan gelen hırıltılı ses. İlk çalıştığında daha da yüksek bir şekilde ses yapıyordu fakat şu anda baya baya ses azaldı. Dahası bilgisayarın normalin çok üstünde ısınıyor olması. Mevcut durumu şöyle size dinletebildiğim kadarıyla dinleteceğim. Evet, sesi duydunuz sanırım. Bu bazen iyice artıyor. Arkadaşlar, aranızda mutlaka şunu diyenler olacaktır. Detaylı bir şekilde temizle, göbeğini de WD-40 veya benzeri bir şeyle yağla, pakla, topla, teslim et gitsin. Öyle bir olayı ben geçmişte defalarca kez denemiş birisi olarak söylüyorum. %100 çözüm olmuyor arkadaşlar. Her fanda işe yaramıyor. Yani ben gene bu fanda da deneyeceğim ama hiç ümidim yok. Bu fanın yenisiyle değişmekten başka çaresi yok. Çünkü şu anda bakın, elime inanılmaz bir titreşim salgılıyor. Yani laptopun kasasına kadar ulaşıyor bu titreşim. Bunun yenisiyle değişmekten başka bir çaresi yok dostlar. Ben gene dediğim gibi detaylı temizliği beraberinde termal bakımlarını yapıp akabinde bir tekrar test edeceğim. Sonuç değişmediği takdirde de yenisinin siparişini geçeceğim. Tabi onu da bulabilirsek. Monster, Casper gibi markaların işlemci ve GPU fanları biraz zor bulunuyor. Yani gariptir, yerli üretim deniyor ama yani Türkiye'de biraz zor bulunuyor arkadaşlar. Hani yerli üretim denilen bir ürünün yedek parçası kolay bulunmalı ama ne hikmetse bulunmuyor. Asus'un, Dell'in, işte Acer'ın, MSI'nin fanları bulunabiliyorken Monster ve Casper'ın bulunamıyor olması da manidar. Neyse, o konulara çok fazla girmeyelim. Bakın. Şu an iyice arttı. Buradaki sorunsuz, herhangi bir sıkıntısı yok. Fakat buradaki gürültülü bir çalışmaya sahip. Hazır yeri gelmişken şunu da belirteyim. Bu fanların ömrünün uzun olabilmesi için bilgisayarlarınızın maksimum yılda bir detay temizliği beraberinde termal bakımlarını yaptırmayı ihmal etmeyin dostlar. Genelde bu bakımlar ihmal edildiği zaman birinci ya da ikinci yılın sonunda bu fanlar bu şekilde arızalanabiliyor. Masrafınız katlanarak büyüyor.
Durum bundan ibaret. Evet, şimdi bilgisayarımızı kapatıp ben gerekli işlemleri yapacağım. Sonrasında yine görüşürüz. İyi seyirler. Cihazımız kapanırken de şimdi size bir husustan da daha bahsetmek istiyorum. Cihazın sahibi kardeşimizle görüştüm. Yani cihazını daha önce hiç söken oldu mu diye sordum. Yetkili servise gönderdiğini söyledi. Yani yetkili serviste sökülmüş olan bir cihazın civata başlarını görebiliyor musunuz dostlar? Neredeyse yalama olmuş gibi bir halde. Daha ben tornavida değmedim bu cihaza. Yani bu nasıl bir işlemdir, akıl alır gibi değil. Zannedersem sadece bir termal bakım yapmışlar. Bu civataların başlarını aşındırdıklarına göre. Artık neyle söküp taktılar onu da bilmiyorum ama yani bu hiç hoş olmayan bir durum. Keşke yetkili servisine hiç gitmeden direkt bana gelseydi. En azından bu civata başları falan böyle yalama olmazdı. Şimdi ben de sökerken ve takarken zorlanacağım ve belki de bu civataları yenisiyle değiştireceğim eğer değişimi mümkünse. Çünkü bazıları mümkün olmayabiliyor. Yani bunları sizin de görmenizi istiyorum arkadaşlar. Maalesef ama maalesef durum bundan ibaret.
Beni getiriyorum. Servisin ucuna tamam lazım. Yoğurt suyu almış. Şu an şu çekiyorum dediğim gibi gösterdiğim şu kareler benim için benim için faydalıdır. Bunun yanında bir yazı yazıyorum ama benim için tam niye acaba diye yazısı kurulumdadır. Benim gibi böyle detaylı detaylı gösteren de yok. Uzaktan 5 metre geriden kameraya video kaydı alıyor. Aynen. Aynen. Bakın detaylı çektik işte arkadaşlar. Doğru. Uğraşıyor benim insanlara falan senin yaptığın. Hani gelişmene rağmen işte hani bildiğimiz LCD'leri çok da uğraşmak.
Ben şöyle uzaktan bakınca bak
<clears throat>
Evet arkadaşlar, siyah.
Evet kıymetli dostlar, bilgisayarımıza gereken detaylı temizliği ve termal bakımları olması gerektiği gibi yapıldı. Gayet de başarılı bir işlem oldu. Termal pedlerinin durumu fena değildi. O sebeple değiştirme gereği duymadım. Değiştirip bir de müşterimize ekstra termal ped masrafı çıkarmak doğru olmayacaktı. Sözüm ona, şu anda bilgisayarımız çalıştırılmaya hazır. Bir start verelim ve mevcut duruma sizinle birlikte bakalım. İnşallah malum fandan ses gelmez, temennim bu yönde. Cihazımızdan görüntüyü aldık. Uygulanmış olan termal macunu gördünüz umarım. Yetkili servisinde yapılan bakım sonrasındaki hali bu şekildeydi dostlar. Bazıları böyle benim videolarıma gelip işte sen de çok termal macunu uyguladığında şöyle oldu da böyle oldu da gibi yorumlar yazanlar olabiliyor. Yetkili servisin yapmış olduğu bu bakıma da bir yorum bekliyorum onlardan. <clears throat> Buradaki fanımızın devreye girmesini bekliyorum. Eğer sessiz bir şekilde çalışırsa inanın cihaz sahibi kadar ben de çok mutlu olacağım. Çünkü bu fanın dediğim gibi piyasada bulunması biraz zor. Evet, kadraja da güzelce sığıyor. Şöyle. Bakım öncesinde buradaki fan hemen devreye giriyordu. Bakım sonrasında şu an halen daha devreye girmedi. Evet, şimdi devreye girdi.
Ve o hırıltıdan eser yok. Bu şu demek değil dostlar. Tekraren üstüne basarak belirtiyorum. Sorun kökten çözüldü. Ben bunun gibi yani onlarca fanı bu şekilde temizlikle hani hayata döndürdüğümü düşünürken birkaç gün sonra aynı fandan yine aynı şekilde sesler gelmeye devam eden cihazların durumlarını da biliyorum. O sebeple net konuşamıyorum. Yine ben bu cihazı da birkaç gün test edip şayet fandan ses gelmeyecek olursa ondan sonra müşterimize cihazı teslim edeceğim. Ama ses gelecek olursa tekrardan bu fan değişimi için bir aksiyon alacağım. Tabi bulabilirsek değiştireceğiz. Bulamazsak yapacak bir şey kalmıyor. Şöyle fanın sesini de dinletmek istiyorum size. İkisi de sessiz bir şekilde çalışıyor. Bir de sistem kararlılık testi yapalım. Tabi öncesinde alt kasa kapağını yerine takmamız lazım. Doğru dürüst bir hava sirkülasyonu olması açısından bu önemli. Evet arkadaşlar, şimdilik tüm vidaları yerine sıkıştırmayacağım. Çünkü tekrar sökme durumu hasıl olabilir. Maksadım <clears throat> cihazın son durumunu görmek. En azından şu batarya altında kalan 3 vidasını sıkıştırıp akabinde cihazı tekrar çalıştırarak teste tabi tutacağım. Bu şekilde bakım sonrası kurtardığımız fanlar da oldu ama 10 tane fanda 2 tanesi ancak kurtuluyor dostlar. Genelde 8 tanesi tekrar yine aynı arızaya düşüyor ve ses yapıyor. Üstelik de ne uygularsanız uygulayın fayda etmiyor. Her türlü gresi de denedim, her türlü makine yağını da denedim. Denemediğim yöntem kalmadı. Evet, ben sistem kararlılık testine başladıktan sonra tekrar videoya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, şu anda sistem boştaki sıcaklık seviyelerini görmektesiniz. Cihazımızda Intel Core i5 10200H işlemci, Nvidia GeForce RTX 1650 Ti ekran kartı bulunmakta. Bir de yük altındaki sıcaklık seviyelerine bakalım.
Gerçek zamanlı biçimde size şu süreci göstermem mümkün değil. Oturup da zaten sizin izlemenizi de bekleyemem. Çünkü zaman çok kıymetli dostlar. Dolayısıyla bu süreci ben en az 10-15 kat hızlandıracağım. Ve bu 5 dakikalık süreyi de olduğu gibi kayıt altına alacağım. Şuradan takip edebileceksiniz. Sorunsuz bir şekilde tamamlanması halinde ve fandan da eğer bu şekilde ses gelmeden normal bir şekilde çalışması halinde inşallah müşterimize cihazını teslim edeceğiz. Tabii ben birkaç gün cihazı iş yerimizde tutarak teste tabi tutacağım. Yani ara ara çalıştırıp bakacağım fandan herhangi bir ses var mı yok mu? Eğer ses gelmezse müşterimize teslim edeceğim dostlar. Ama ses gelmeye devam edecek olursa durumu müşterime iletip onun da onayı dahilinde fan değişimine gideceğiz. Eğer öyle bir durum olursa da yine video sonuna dahil edeceğim. Sizler de göreceksiniz. Ayrıyetten dostlar yine aynı cihazımızla alakalı açılışında yaşanan böyle bir ekran problemimiz var. Dolayısıyla yaşanan sorunu ve çözümünü inşallah ilerleyen videolarımda sizlere aktarmaya çalışacağım. Dolayısıyla takipte kalabilmek ve haberdar olabilmek adına kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevgili dostlar, yaklaşık 5 dakika boyunca sistem yük altında bilgisayarımızın sıcaklık seviyesini gördünüz diye ümit ediyorum.
The test schedule is complete.
Evet, sonuç başarılı. Herhangi bir problem çıkmadan testimiz tamamlandı. Sorun olduğu zaman bilgisayar ya mavi ekran veriyor ya da reset atıyor ya da kapanıyor. Zaten sıcaklık değerleri sorun olmadığının en büyük göstergesi. Yapılan işlemler müşterimize hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullansın. Dediğim gibi birkaç gün cihazın fanını teste tabi tutacağız. Eğer fandan ses gelmemeye devam ederse müşteriye bu şekilde teslim edeceğiz. Ama yine fandan ses gelmeye devam edecek olursa mutlaka yenisiyle değiştirip o şekilde teslim edeceğiz dostlar. Yani soruna çözüm odaklı bir şekilde yaklaşımda bulunmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelirken şayet videolarımın faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenmeyi, kanala destek olmak için de abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın ki ben de vermiş olduğum şu emeğin karşılığını bulabileyim ve hem de bu video YouTube algoritması gereği daha fazla insana erişsin. Kıymetli arkadaşlar, daha güzel yarınlarda yeni videolarda tekrardan buluşmak ve görüşmek ümidiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, bir sonraki günden tekrardan merhabalar. Malum ses yapan fanımız yine ses yapmaya başlamış durumda. Şöyle size yaptığı sesi de duyurmak istiyorum. Evet, net bir şekilde duyulduğunu düşünüyorum. Geçmiş tecrübelerime de dayanarak zaten söylemiştim size, bu cihazda kesinlikle fan değişimi şart. Fan değişmeden bu sorun giderilemiyor arkadaşlar. Durum bundan ibaret.